Şöyle bir bilgi.
Yapımı tamamlanan Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katılımı ile hizmete girdi. Adnan Menderes Caddesi ve Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nın kesiştiği noktada başlayarak, Şehir Hastanesi'ne kadar 3 kilometre uzunluğunda olan 5 duraktan oluşan hat, 18 Mart itibariyle bayram sonuna kadar deneme sürüşleri yapacak. Bu sürüşlerde vatandaşları ücretsiz bir şekilde Şehir Hastanesi'ne taşıyacak.
Önümüzde bir bayram var. Yani bunu beraberce diyor, bu metroyu, bu raylı sistemi şehir hastanesine kadar gidecek olan bizim tramvay hattımızı bayrama kadar ücretsiz yapalım diyor. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanım sağ olasınız. Kocaeli sizi seviyor. Cumhurbaşkanımızın talimatını biliyoruz değerli arkadaşlar. Bu kurdele ve makasları saklıyoruz. Benim 130'u geçti başkanım. 130'u geçti. Evet. Ya Allah, Bismillah.